Süt fiyatlarını e, Gıda Komitesi ve Ulusal Süt Konseyi tarafından e, geçen hafta e, dört nokta yetmiş kuruş olarak açıklandı ve bu açıklanan rakamla biz üreticiler olarak sevinmiştik. Fakat e, bu açıklanan rakamın hemen ertesi gün yem sanayi, e, yem çuvalı yüz doksan ile iki yüz lira arasında gitmekteyken süt zamını duyan firmalar şu anda yem sektörü e, iki yüz otuz ile iki yüz elli beş bin lira arası çıktı. Oysa süt fiyatı sekiz Aralık'tan itibaren zamlı şekilde fiyatlandı ama yem sanayi bize girmeden bu süt, e, zammını bizden almış oldu. Şimdi son geldiğimiz noktaya baktığımız zaman da bizden, üreticiden dört nokta yetmiş kuruş olan süt fiyatı marketlere baktığımız zaman dokuz liradan bir başla şu anda on beş lira doksan kuruş, yani on altı liraya kadar bir litre sütün, e, kutuda fiyatlarını gördük. Tüketiciye bu kadar aşırı derecede fiyatlandırılarak satılması arada birileri aşırı derece para kazanmakta. Bizim temennimiz devletimizin bu şekil gibi fırsatçıların engellenmesi. Hiçbir üretici sütten yağını falan alması mümkün değil. Alırsa da e, zaten bildiğiniz gibi e, süt üretici birlikleri tarafından laboratuvarlarda ve firmalarda bu alınan sütler test yapılır. Değerleri düşük gelirse bu fiyatın altında ödenir. O yüzden hiçbir üreticinin kaymak alması, böyle bir şey alması veya su katması mümkün değildir. Biz firmalara yağı ve e, saf sütü satmaktayız.